Tayfa kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birkaç gündür video atamıyorum arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, Renault'un S U V'si Koleos'u anlatacağım bugün arkadaşlar. Detaylarını inceleyeceğiz. Kronik arızalarından bahsedeceğiz. Gelin hep birlikte detaylar neymiş birlikte inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, Koleos'un karşılaşma ihtimali olduğunuz arızalarından bahsedeceğim. Ee, başlıklar altına aldığım sırasıyla geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle E D C şanzıman problemleri. Ee, Koleos'ta E D C yani çift kavramalı şanzıman kullanılıyor. Bunlarda da hemen hemen birçok Renault gibi e, vites geçişlerinde vuruntu, kalkışlarda titreme veya vites geçiş aralıklarının uzaması e, veya çok yoğun trafiklerde aşırı ısınmadan kaynaklı şanzımanla ilgili problemler olduğu belirtilmiş. Bu artık hani e, tescillenmiş bir e, problem demeyelim de zamanla karşılaşılabilecek e, ihtimal söyleyelim arkadaşlar. E D C ile ilgili böyle şeylerle karşılaşılabiliyor. Ee, özellikle kalkışlarda titreme gibi ya da vites geçişlerinde vuruntu gibi problemlerle karşılaşılabiliyor. E, bilginiz olsun, böyle bir problem varsa veya başlangıçta ufak ufak titreme vesaire falan varsa, aracınızın garantisi varsa mutlaka yetkili servise gidin. Muhtemelen garantiden kavrama değişimi olacaktır. E, bilginiz olsun. Gelelim elektronik arızalara. Multimedya sistemi arkadaşlar, e, birçok yeni nesil araçta olduğu gibi Koleos'ta da e, donma, takılma, açılıp kapanma gibi problemler yaşanmış bazı kullanıcılar tarafından. Genellikle bunlar arkadaşlar e, güncelleme ile giderilebilir problemler, giderilebilir arızalar. E, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Aracımız iki bin yirmi üç e, benzinli Koleos arkadaşlar. Model yılını söylemeye atlamışım. Kusura bakmayın. E, dediğim gibi multimedya ekranında problemler yaşayan e, olmuş arkadaşlar. Bazı kullanıcılar tarafından bunlar söyleniyor. E, kullanıcılar zaten e, muhtemelen güncellemeyle giderilmiştir bunların arızaları arkadaşlar. Genellikle yazılım güncellemeleriyle bu problemler ortadan kaldırılıyor. Çok görmedim yani böyle multimedya ekranı değişen, işte ekran kartı yanan vesairesi olan, beyniyle alakalı problem olan görmedim. Ama e, genellikle yeni nesil araçlarda yazılım güncellemeleriyle birlikte giderilebilen problemler bunlar.
Ee, gelelim arıza lambalarına. Hatalı sensör okumalarından dolayı arıza lambalarının gereksiz yere yanması. E, tabi ister istemez e, bazı sensörlerin her bakıma gittiğinde e, güncellenmesi gerekiyor. Bu güncellemeler yapılmazsa zamanla e, arıza olmasa dahi ekranda arıza ikazı yakabiliyor. E, bu da sensörlerinin temizliğinden ya da e, nasıl desem bakımsızlığından kaynaklı olabilir. E, bundan dolayı problemler yaşayan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Va- olan varsa yorumlarda belirtsin. Biz de bilgilenmiş olalım en azından. E, kapı kilit mekanizması ile ilgili bir problem söylemiş bazı kullanıcılar. Merkezi kilit sisteminde bozulmalar demişler. Yani böyle bir şey olduğunu duymadım açıkçası. Böyle bir sorun yaşamadım. Ee, yaşayan varsa da mutlaka zaten yorumlara yazacaktır. Ee, gelelim dizel motor problemlerine. Arkadaşlar E G R valfi sorunları, e, turbo arızaları ve D P F sorunları zaten dizel araçlarının birçoğunda var arkadaşlar. E, D P F sorunları çok kısa mesafe kullanılan e, araçlarda zaten meydana geliyor. Çok kısa mesafe kullanıyorsanız aracınızı D P F'in dolmasını engelleyemezsiniz arkadaşlar. Motor soğukken e, kullanırsanız birkaç kilometre gidersiniz. Evinizde çok uzak değildir iş yeriniz vesaireniz, gideceğiniz yer. Bundan dolayı da zaten D P F zamanla dolar arkadaşlar. Bunu temizlemek için de e, benim bildiğim dört bin devir, ya pardon dördüncü vites üç bin devirde bir yirmi otuz kilometre yol yapmanız gerekiyor. Çok aşırı dolu değilse, eğer aşırı doluysa arkadaşlar bunu yetkili servis tarafından temizletmeniz gerekiyor. Ee, çok çok böyle artık temizlenmiyor, gerçekten büyük bir problemi var dersek eğer artık D P F'in değişimi gerekebilir ve yüksek maliyetler arkadaşlar bunlar. Ee, özellikle dizel araç kullanan arkadaşlar D P F'i arada bir rejenerasyon yaptırması lazım. Bu rejenerasyonda bahsettiğim, bahsettiğim rejenerasyonda zaten dördüncü vites üç bin devirde yirmi otuz kilometre yol yaptığınız zaman e, egzoz, yani D P F yüksek sıcaklıklara çıktığı için egzozda biriken külü yakıyor arkadaşlar. Yaktığından dolayı da D P F'iniz temizlenmiş oluyor. Ee, dediğim gibi D P F önemli. Özellikle diğer dizel araçlar için söylüyorum. D P F önemli. E, dolarsa ve e, rejenerasyon yapılmazsa, zamanında temizlenmezse e, büyük sorunlar açabilir size. D P F'in değişimine kadar gider arkadaşlar bu problem. Bilginiz olsun. Bunu da baştan uyarmış olalım.
E, hemen sonrasında süspansiyon ve alt takım problemleri, amortisör sorunları demiş bazı kullanıcılar. Süspansiyon sistemindeki amortisörlerin erken aşınma veya sert, e, sert e, olması şikayeti olmuş arkadaşlar bazı kullanıcılar tarafından. Arkadaşlar S U V araçların genelde süspansiyonu serttir. E, ondan dolayı çok bununla alakalı problem e, görmediğimi söyleyebilirim. Ama erken aşınmadan kastımız şu olabilir. E, sürekli bozuk yollarda kullanıyorsanız bu her marka için geçerlidir. E, sırf e, Koleos için geçerli değildir. Sürekli bozuk yollarda kullanırsanız tabii ki ön takımınız erken aşınacak. Ama örnek veriyorum, bu araba on iki bin sekiz yüz kilometrede çok düzgün yollarda kullandınız. Artık e, parçayla alakalı bir durumsa, e, parçanın yapısıyla alakalı bir durumsa ve e, üretim hatasıysa bu zaten yetkili servis tarafından tespiti yapılır ve değişimi garantiden yapılır diye düşünüyorum. Ama virgül koyuyorum. E, yırtılan, aşınan, kırılan parçalar garanti olmuyor arkadaşlar genellikle. E, süspansiyon sistemi de genellikle e, sürekli çalışan malzeme olduğu için e, garanti olma ihtimali de düşük. Ama işte aldınız, üç beş ay kullandınız. Bu süre zarfında arabada bir problem gördünüz. E, bunlar yetkili servis tarafından değerlendirilir ve garantiden değişimi yapılabilir. Bilginiz olsun. E, yakıt sistemi sorunları, enjektörler, özellikle dizel motorlarda enjektörlerde kaçak veya performans düşüklüğü. Arkadaşlar enjek-, enjektörlerinizde problem olduğunu düşünüyorsanız e, ya da işte problem var mı yok mu tespitini yapmak istiyorsanız aracınız ilk çalıştırmada böyle şakır şakır diye bir ses gelir arkadaşlar. Ya da işte böyle e, devir tam anlamıyla yükselir ama araba gaz yemez gibi olur. Rolantide çok yüksek devirde şey yüksek sesli çalışır. E, bu da bir enjektör arızası olabilir, bilginiz olsun. E, yakıt pompası arızası, pompa arızaları nedeniyle motor teklemesi ya veya çalışması sorunları demiş bazı kullanıcılar. Evet, yakıt pompası ile ilgili zaten bir problem olursa yakıtı düzenli bir şekilde e, aktaramadığı için ister istemez e, tekleme, rolantide çalışırken tekleme, giderken tekleme, bu gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, klima ve havalandırma problemlerine gelelim. <clears throat> E, bununla ilgili çok fazla bir şey söylememişler arkadaşlar. Fan motoru gürültülü çalışma veya düşük performans demişler. E, fan motoru tabii ki kalorifer sistemimizin, klima sistemimizin tam anlamıyla görevini yerine getiremediği anlamına gelir. E, fan davlumbazınızın ve pervanenin yeterince e, görevini görmemesi, özellikle dalgalanması, balans yapması e, böyle bir probleme işaret. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Gelelim direksiyon sistemi sorunlarına. Direksiyon kutusunda boşluk hissi veya ses gelmesi. Ee, arkadaşlar direksiyon, direksiyon kutusunda bir problem varsa aracınız rolantide çalışıyorken direksiyonu sağ sol yapmanız e, yeterli olacak bunu anlamanız için. Direkt araba çalışıyor. Direksiyonu böyle sağ sol yaparken böyle tıkır tıkır bir ses geliyorsa direksiyon kutunuzda boşluk olabilir. Bilginiz olsun. Bu da genellikle revizyonla giderilebiliyor. Direksiyon kutunuzda böyle büyük büyük bir boşluk var veya çok aşırı bir ses varsa e, direksiyon kutusu değişime kadar gidebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, direksiyon kutusu dedik. Evet arkadaşlar, e, yani Koleos'la alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Genel anlamıyla beğendiğim bir araba. Geniş araba. Şöyle <clears throat> arkasını da göstereyim. Bayağı yani diz mesafesi falan şahane bir araba. Güzel, geniş. Yani arkadaşlar ben kronik arızalardan bahsediyorum ama bu ihtimaldir. Her arabada karşılaşacaksınız diye bir şey yok. Karşılaşacaksınız diye bir şey yok ama tabii ki ister istemez arkadaşlar bunları da bilmeniz gerekebiliyor. Çünkü yani e, her arabada karşılaşmıyorsunuz ama sizin aracınızda olabilir. En azından ihtimali göz önünde bulundurarak bakımlarınızı düzenli yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ya da önden böyle bir bilgi e, olmuş olur size de. Bakımlarınızı düzenli yaptırın. Eğer yetkili servise gidiyorsanız, aracınız garantiliyse arkadaşlar, yetkili servise gittiğiniz boyunca bakımlarınızı düzenli yaptırmanızı tavsiye ediyorum. En azından garantiyle ilgili bir probleminiz olmaz. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani yorumlara nokta dahi koymanız benim için faydası var arkadaşlar. Biraz rahatsızım sesimden dolayı, kusura bakmayın. Ee, elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Ee, yorumlarda aklınızda olan bir şey varsa mutlaka belirtin arkadaşlar. Soru sormaktan çekinmeyin. Ee, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Benim için e, büyük bir destek bu. Yorumlarda nokta dahi koymanız benim için yeterli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.